Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Hakim kelimelerin kalbine hikmetini lütfeylesin inşallah. Merhum Veysel'in hatırlattığı üzere iki kapılı handayız. Dün geldik, bugün gidiyoruz, belki yarına kalacağız. Hayat hep imtihanlar vaaz etti bize. Günlük hayatımız, 24 saatimiz bunun şahidi, tarih bunun şahidi. Yarınlarda da aynen devam edecek bir süreç. Bu mücadeleyi, hayattaki o kavgayı sıklıkla birbirine zıt olan kelimelerle hatırlıyoruz. İyilik, kötülük diyoruz. Hayır ve şerden bahsediyoruz. Hak batıl mücadelesini zikrediyoruz. Bazen de aynı kelimelerin insanlarda uyandırmış olduğu farklı manalar o mücadelenin kendisini haberdar ediyor bizde. Vade kelimesini düşünelim. Vade deyince kiminin aklına banka hesapları geliyor, kiminin aklına ömür nimetinin tükenmekte olduğu ve ölüme bir adım daha yaklaştığımız akıllara gelebiliyor. İşte tek kelimenin birbirine zıt anlamlarla farklı açılım insanlara vaat ettiği iki sembolik kelimenin yaşanmış olduğu süreçteyiz. Muharrem ve Aşure. Muharrem deyince kimi gönüller hicri bir yılbaşı hatırlıyor. Yeni bir yıla girmenin coşkusunun derdine düşüyor. 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gecenin yapılan kutlamaları içimize sinmiyor. Alternatif bir Noel hatırlamak istiyor Muharrem deyince. Kimileri Muharrem kelimesini duyunca ısrarla hicreti düşünmek istiyor. Israrla hicreti düşünmek istiyor insanlar. Zira yeni hicri yılın ilk ayıyız. Doğrudur, Muharrem yeni bir yılın ilk ayıdır. Lakin hicretin ayı değil. Resulullah'ın hicreti Safer ayının son haftası başlayıp Rebiülevvel'in ikinci haftasında nihayetlenmişti. Muharrem deyince hicreti hatırlayan kimi gönüller ne hikmetse yıl dönümü olduğunda Safer'de, Rebiülevvel'de hicreti hatırlamak istemiyor. Yine biz aşure kelimesine hani benzer bir zıt anlam yüklendiğini görebiliyoruz. Kimi gönüller aşure denildiği zaman ille de alternatif bir lezzet hatırlamak istiyor. Eyvallah.
Kimi gönüller aşure kelimesini duyunca bir lezzet çeşnisini hatırlamak istiyor. O aşın niye kaynatıldığı, neden yendiğiyle ilgilenmeyip Bismillahirrahmanirrahim. Sesimiz inşallah mikrofona mı geçsek? Eyvallah. El mikrofonu daha verimli olacak inşallah. Devam edelim. Eyvallah. Gözünü hepten karartan birileri Aşura günü zikredildiği zaman peş peşe coşkular, mutluluklar anlamak, hatırlamak istiyor. İşte Nuh tufanına atıf yapıyor. Gemi bugün eyvallah.
Headset'i kapat abi.
Tekrar Bismillah diyelim. Kimi gönüller Aşura gününü hatırlayınca Nuh tufanına gidiyor. Tufan bitti, gemidekiler kurtuldu deyip seviniyor. Yusuf Aleyhisselam'a atıf yapıyor. Yusuf Aleyhisselam kuyudan kurtuldu diyor. Yine bir coşkuya bürünme ihtiyacı hissediyor. Adem Baba'ya dönüyor. Babamızın tövbesi bugün kabul oldu. Yine bir coşku hatırlamak istiyor. Derdin Adem Baba ve Aşura'ysa o zaman sen de bir tövbeye ortak ol. Tevbe edilecek bir şeyler düşünmeye başla. Tevbede gözü yok. Neler için tevbe etmesi gerektiğinin farkında değil. İlla bir tufan arıyorsan sen Nuh ümmeti değil, ümmeti Muhammed'sin. Senin kurtuluş gemin Aşura günü saldırıya uğradı. Resulullah gemi ve kurtuluş arayanlara ehli beytim sefine-i necattır demişti. Kurtuluş gemisidir demişti. O gemiye binebilmenin derdine bürünmemiz gereken bir gün Aşura. Coşkuyla değil, içimiz titreyerek hatırlamamız gereken bir gemi ve kurtuluş bahsi var. Öylesi bir murada bürünemeyen kişi kendisi de bir kuyuda, kendi kuyusunun farkında değil, Yusuf Aleyhisselam kurtuldu diye yine bir coşkuya dönüyor. Halbuki günün hikmetini Anlamaya çalışsa, kendi kuyusunu fark etse, kuyudan kurtulmanın derdine düşecek ve niyet halis olmaya başladığı zaman, zihin, gönül aynı amaca yönelmeye başladığında vefa ona bir yol gösterecek. Diyecek ki bugün Ali Muhammed'in günü. Bugün senin içinin yanması gereken gün. Bugün birileri kuyulardan çıktı, 72 şehitti. Dünya zindanından kendi canlarını kurtardılar. Onların ardından gelen esirler, şahideler kuyulardan çıktılar. Onlar üstelik Mısır'a da değil, tüm gönüllere sultan oldular. O gemiye binenler ebedi kurtuluşu yakaladılar. Peki biz neredeyiz? Bizim o gemiyle hukukumuz ne? O tövbenin neresindeyiz? Zihin, gönül ille de burada artık vefanın izini aramak istiyor. Sevginin izini aramak istiyor. Ve gönül buna yönelmeye başlayınca artık bir şeyler görüp anlamaya başlayacak. O Muharrem dendiği zaman ayın sözlük anlamında bile bir hürmet, ihtiram vurgusu var. O hürmeti, o ihtiramı nereye yapması, ne için, neden dolayı yapması gerektiğini görmeye başlayınca Ali Muhammed'le birlikte içi yanmaya başlayacak. Seven sevdiğinin sevincine ortaktır, seven sevdiğinin hüznüne de ortaktır diyen Resul'ün izince yaşamaya başlayacak ve rahatlıkla şunu görecek ki, şu günümüzden düşünürsek 3 hafta önce bir bayram yaptık, Kurban Bayramı. Zilhicce'nin Aşurasıydı. Ceddi Resulullah olan İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti İsmail'in candan kurban mevzusu için o yarım kalan cemal tecellilerle nihayet bulan kurban bahsi için biz bayram ettik. Kurbanlar tığlandı, koçlar kesildi, kavurmalar yendi, hısım akraba konu komşuyla bir şeyler paylaştık. İlle de Ceddi Resulullah uğruna o sevince ortak çıktık 1000 yıllar sonrasında. Takvim onun hemen bir ay sonrasını, Muharrem ayını ve Muharrem'in Aşurasını gösteriyor. Bu kez Ceddi Resulullah yerine evladı Resul, kurbanın cemal demi yerine celal demi karşımıza çıkmış. İmam Hüseyin Efendimiz 67 ok kılıç mızrak yarasıyla şehadete yürümüş. Yanında Celal Abbas, o 72 şehit, şehidan, esirler, şahideler. Onlarla birlikte içimizin yanabilmesi, bir ay önceki Kurban Bayramı'na dair de şuurumuzla ilgili. Sen bir ay önce Ceddi Resulullah için sevindinse, bir ay sonra Muharrem'de de Ceddi Resulullah için hüzne bürüneceksin. Dün derdin sadece kavurmaydı ve bunun için bayram yaptıysa, artık sen Muharrem'in hürmetini anlayamazsın. Ama dün ne için bayram yaptığını bilirsen, bugün Muharrem'in hüznüne ortak çıkacaksın. Aynıyla tersi de geçerli. Muharrem'de ne için hüzne büründüğünü idrak edebilirsen, bir ay öncesinde Zilhicce'nin bayramına da o manayı, o hikmeti yakalamaya başlayacaksın. Ve bizler o farklı kelimeleri hikmetine uygun şekilde yerli yerince zihin gönül dünyamızda inşa etmeye başlayabildikçe Muharrem'in ihtiramını, Safer'in ihtiramını, Recep'i, Ramazan'ı, Şevvel'i, Zilhicce'yi artık 12 ay itibariyle Efendimizin derdiyle dertlenebilip, onun sevinciyle sevinip, hüznüyle hüzünlenebilmenin yolunu görebildikçe inşallah Efendimiz'e benzeyeceğiz. Onun sevdiklerine benzeyeceğiz, sevdirdiklerine benzeyeceğiz. Bu noktada söyleşinin başındaki o kelimelere atıf yapmıştık ya. Kitabın kölesi olunca kelimelerin efendisi olan bir şahsiyet hatırlıyoruz. Mahlası Fuzuli, mahlas gayet meşhur. Asıl adı Mehmet'ti, Süleymanoğlu Mehmet. Böylesi günler için, Muharrem ayı için, Kerbela için bir şaheser ortaya koymuştu. Hadikat-ı Süeda dedik. Saadete ermişlerin bahçesi şeklinde günümüz Türkçesine çevriliyor. Oradaki hadikat bahçeyi anlattı ama bir şerh düşüldü hadikat için. Öylesi bir bahçe ki çevresi duvarlarla örülü. Öyle gelene geçene kendiliğini rastgele göstermiyor. O bahçeye kafana göre girip çıkamıyorsun. Bahçe mahrem bir bahçe. Bahçeye girebilmen için kapıyı bulman lazım. Bir de kapıcıdan destur alman lazım. Bahçevanın rızasıyla, niyetiyle, onayıyla, tesciliyle içeriye girebileceksin. Hadikat öylesi bir bahçe. Ve o bahçeye girebilmenin, kapıyı bulabilmenin yolunu yine Fuzuli zikretmiş. İlk cümlesini, ilk iki dizesini onun dilinden hatırlayabiliriz rahatlıkla. Mah-ı Muharrem oldu, meserret haramdır. Matem bugün şeriata ihtiramdır demişti. Kulak veriyoruz bugünün Türkçesiyle.
Kerbela türbedarıydı o Hazreti Fuzuli. Günümüz Türkçesiyle şunları demişti. Muharrem ayı geldi, neşeli durmak yazıktır. Bugünlerde matem şeriata saygıdandır. Faydasız sanma şehitlerin matemini her dem yad etmeyi. Apaçık bir öğüttür bu gafletten kurtulmak isteyene. Her kim aba ehlini anıp onların derdiyle yanarsa, yücelik semasında büyük makamlara erişir. Ehl-i Beyt için çekilen o derin derin ahlar, anahtar olup cennet bahçelerinin kapısını aralar. Ey Fuzuli, Ali aba ile sen de ah eyle, zira bu ah ile yakılır çirkinlik harmanı. Hazreti Fuzuli, Ali Muhammed'le birlikte yanabilmenin, Ümmet-i Muhammed'e nasıl bir nimet olabileceğini hatırlattı. Bahçeyi arayana kapının yolunu gösterdi ve özetle dedi ki, sevdiğinin derdiyle dertlen. Onunla hallen, zikriyle dilini şenlendir, hikmetiyle gönlün müzeyyen olsun, ahlakıyla hayatın şenlensin demişti. Ve biz yine Muharrem ayına yetiştik, Mah-ı Muharrem'e. Dillerde mersiyeler, nefesler, nuheler, gönüllerde Ali Muhammed'in sevdası, vefası belirecek inşallah. Gah Ali oğlu Hüseyin'den okuyacağız Kerbela dergahını, gah Fatıma kızı Zeynep'ten göreceğiz Kerbela mektebini, medresesini. İnşallah o aşık gönüller lebbeyk dedikçe, seninleyiz, buradayız ya Hüseyin, ey efendim, geldik huzurundayız dedikçe, o niyazlar umulur ki mahşer günü makamı Mahmud deminde hamd sancağı altında toplanabilmemizin inşallah provası olsun. Yeryüzündeyken az çok kendimize güvenirken seninleyiz ve sana geldik diyebilmenin er kişileri, hatun kişileri olabilirsek, öylesi bir demde gücün, şefaatin, her şeyin Ali Muhammed'de belirdiği ve kendimizi bir hiç hissettiğimiz öylesi bir demde de inşallah hoş geldin diye karşılananlardan oluruz. Muharrem ayımız inşallah bunun vesilesi olsun. İnşallah böylesi etkinliklerde kendimizi hatırlamanın, o Muharrem'in ihtiramını, hürmetini idrakın vesileleri olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim.